Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki gerilim düşüyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan yarın Washington'da A B D Başkanı Donald Trump'la bir araya gelecekler. Peki bu görüşme neden önemli ve masada neler olacak? Yanıtı haberimizde.
Türkiye'nin girişimleriyle eriyen Bakü-Erivan hattındaki buzlar Beyaz Saray'da çözülebilir. Taraflar Washington'da kritik bir zirvede buluşacak. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Cuma günü A B D Başkanı Donald Trump'la bir araya gelecek. Görüşmeye ilişkin açıklama Erivan hükümetinden geldi. Paylaşılan mesajda görüşmenin amacının bölgeye barış, ekonomik işbirliği ve refah getirmek olduğu belirtildi. Peki bu zirve neden önemli? İki taraf Temmuz ayında Abu Dhabi'de bir araya gelmişti ve ilişkilerin normalleşme sürecini hızlandırma yolları görüşüldü. A B D'deki zirve bu görüşmenin devamı niteliğinde olacak. Gündemin en önemli başlığının Zengezur Koridoru olması bekleniyor. Azerbaycan'ın hedefi Orta Asya'dan Kafkaslara ve Akdeniz'den Avrupa'ya uzanan bir transit ulaşım ağı kurmak. Ermenistan'ın endişesi ise topraklarından geçecek koridorla egemenliğinin kısıtlanması. Denkleme yeni dahil olan A B D, üçüncü bilinmeyen rolünde. A B D için Rusya'nın bölgesel nüfuzunu zayıflatmak ve Güney Kafkasya'da istikrarı güçlendirmek ana hedef. Aynı zamanda İran'ı bypass eden yeni bir güzergahla kendi ticari çıkarlarını güvence altına almış olacak. Paşinyan'ın Washington temasları ikili görüşmelerle de sürecek. Ermenistan Başbakanı Trump'la ayrıca baş başa görüşecek.